Hello. Gel yeni yeni bölüme karşınızdayım. Adana'da kiradayız. Yeni bölüm çekmek istedim. Lafı daha fazla uzatmadan videom sonra on dakika olabilir. üç, iki, bir, geç. Erkek erkeğe takılacaklar bu arada. O da bir ipucuydu. Neyse geçelim. Kanka dur, hızlı gittim odaya ya. Allah Allah, müzik aleti de varmış. Aynen kanka, şimdi müzik çalacağım sana. Bak şimdi iyi Adana'ya gidek bir şarkısını ben söyleyeceğim. Adana'ya gidek mi? Kebabını da yiyek mi? Dırırıt dırıt dırıt. Hele kardeş gel gidek. Dıdıt dıdıt dıdıt. Ömer sapıttın ama ben Tuna olarak söylüyorum. Yani o madalya orada ne arıyor? Yani müzik madalyasıysa vallahi senin yani beynin yoktur kanka. Aynen kanka, şimdi sana Believer söyleyeceğim. First is first la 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 o o Vero o o. Evet kanka, sen kesinlikle o madalyayı hak etmiyorsun. Yani sen de galiba bir düşüneyim, bin dokuz yüzlerdeki konuşmayı bilmeyen adamlar söylese wow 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 diye daha iyi söyler. Kediler bile daha iyi söyler. Kanka çok ayıp etti ya. Çok üzüldüm ya. Ben gidiyorum yatak odasına vallahi. Ben vallahi yatak odasında uzanacağım. Çok ayıp ettin ama. O ne biçim laftı? Allah Allah. Gel lan Ömer gel, tamam özür dilerim kanka ya. Özür dilerim kanka. Bekle sen bekle. Oğlum ne var, ne arıyorsun Allah Allah. Küstüm ben seninle. Ben sana yapacağım. Ona bir tane hediye getireyim. Şu cips tabağını da bisküvi tabağını getireyim ya. Gönlünü aldırtayım. Burnuma bisküvi kokuları geldi. Bisküvi kokusu, bisküvi kokusu. Bisküviler hepsi bitecek. Bisküviler hepsi bitecek. Kanka dur kanka dur. Oh, dur kanka dur. Ezdin beni lan. Bisküvi, bisküvi. Matata, matata, matata. Solcusu bitti bu kanka ya. Ulan ayı. O kadarı nasıl bitirdin lan o kadar saniyede? Şapkamı da düşmüş. Şapkası da düşmüş enayi. Neyse ben gidiyorum ya. Odaya tekrardan gamer'ım zaten. Beklesene lan beni. Bekle bekle. Gel kanka. Burada yapacağımız tek şey ne söyleyeyim mi? Gidip tabii ki de balkona çıkmak. Ben gidiyorum salona kanka. Sen de arkadan gelirsin artık. Işığı da kapat ha. Kapı da kapalı zaten. Çıkayım bari. Bekle kanka beni ya. Eşyaları da götürdüm. İçeri girmiş galiba. Balkona çıkayım ben de. Kanka ben seni burada bekliyorum. Bak sakın şapkanı düşüreyim deme. Vallahi. Tamam mı? Geldim geldim. Kanka nasılsın yani? İyi misin kanka? İyiyim kanka, sen nasılsın? Sen iyi misin? Okey mi kanka? Kanka ben içeri geçiyorum ya. Ben de geldim kanka. Kanka ben içeri geçiyorum ha. Ben de geliyorum, bekle kanka. Gel geçelim.
Oha oğlum, çocuk odaya ışınlanmış resmen ya. Geldim geldim. Ben, aa, oh, çok korktum. Aa, anne. Ah, kafam kırıldı galiba. Kız ne oldu burada? Ne yaptın oğlum? Abla valla kendisi düştü. Alt tarafı bir gri, gri, granny gibi vaa diye atladım yani. Yoksa benim bir suçum yok abi. Arkadaşlar çok kötü düştüm. Bu videoya beş like atmayı unutmayın. Görüşürüz.